Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Batılı medya kuruluşlarının Türkiye'deki yangınlara ilişkin haberlerinde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk milleti nezdindeki liderliğini sarsmayı hedeflediği görülüyor. Haberlerde Erdoğan'ı merkeze alan provokatif bir dilin kullanılması dikkatlerden kaçmadı. İngiliz The Economist dergisi, yetenekli bir yönetici olarak bilinen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın itibarı kül oldu başlığıyla çıkarken, Amerikan Bloomberg internet sitesi de uçmasına izin verilmeyen uçaklar, alevler yükselirken Erdoğan'ın peşini bırakmıyor haberiyle Türk Hava Kurumu'nun kullanılmaz durumdaki uçaklarını bir kez daha gündeme taşıdı. The Guardian ise haberinde, hükümetin yangınlara yavaş müdahalesi Erdoğan'ı artan bir öfkeyle karşı karşıya bırakıyor, çarpıtmasına yer vererek gerçek amacın yangın haberi vermek olmadığını ortaya koydu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.